Merhaba, Aspire eğitiminin yeni bölümüne hoş geldiniz. En sonki bölümde yazı komutunu görmüştük. Ee, ondan sonra şu alt komutlara geçeceğim. İşte taşıma komutu, büyütme, küçültme komutu, döndürme komutu, aynalama komutu vesaire. E, fakat şu yazı komutu ile ilgili göstermek istediğim bir şey var. Bunu da kullanıyoruz biz. Arada bir kullanabilirsiniz. E, mesela bir yazı yazalım, deneme yazalım yine. yüz elli olsun, yazı tipi eski yazı tipi olsun. Şu deneme komutunu şurada gördüğünüz deneme komutu seçili haldeyken şu komuta tıklıyoruz. E, bu yazıya kavis verme. Şöyle gördüğünüz gibi ya da şöyle aşağıya doğru. Bu şekilde bunu birçok yerde kullanabiliyoruz. İşte bir dairesel bir şey çizdiğimiz zaman, işlediğimiz zaman etrafında böyle yazı dolaşıyor. Onu bu komutla yapabiliyoruz istediğimiz gibi. Şöyle istediğimiz gibi çevirebiliyoruz. Bunu kullanacağınızı düşünüyorum. Kullanılan bir komut çünkü. Herhalde kullanırsınız bu komutu. Onun dışında diğer komutlara geçeceğiz. Şöyle basitten bir dikdörtgen çizelim. Şu komuta delete yapalım. Şöyle bir tane dikdörtgen çizelim. Bu dikdörtgen sıfıra sıfır olsun. Şöyle bir dikdörtgen daha oluşturdum. Şimdi bu dikdörtgen üzerindeki üzerinden şu komutları tanıyacağız. Öncelikle taşı komutu. Çok basit. Yine daha önceki işte mantığını öğrettiğim bir şey taşımak için ne lazım? Gideceği yol nokta lazım ya da ne kadar uzaklığa gideceği. Ya ona git deriz ya on git deriz. Yani ya yüze git deriz ya yüz ilerle deriz. yüzde ise yüz ilerlerse iki yüz olur. yüzde ise elliye git dersen elli geri gelir gibi. Şöyle taşıma komutunu tıklıyoruz. Burada iki seçenek karşımıza çıkıyor. Absolute, relatif. Ee, absolute e, normal koordinat düzlemi üzerindeki ölçülerden bahsediyoruz. Mesela iki yüze iki yüz dersek merkezi iki yüze iki yüz dersek nereye gelecek? Şöyle bir şey olacak yani. Şöyle bir şey olacak herhalde. Aynen şöyle bir şey oldu. Ee, buradan yüze yüze taşı dersek aynen böyle geri geldi. Veya sıfıra sıfır taşı dersek merkeze geldi. Relatif artımsal kaydırma. Yani bir kişiye yüz metre git diyorsunuz. yüze git değil, yüz metre ilerle. yüze, iki yüze iki yüz dedim. Şuraya geldi. Şimdi normalde diğerinde yüze yüz dediğimde geri gelmiş diye. Bunda tam tersi yüz metre yukarıya git, yüz metre sağa git demiş oldum yine. Yine ileri gitti. Eksi iki yüz dediğimde x ekseninden iki yüz geri geldi. Yani bu artımsal komut. Verdiğimiz ölçüde gider gelir. İşte x'te ve y'de. Bu ise koordinat düzlemi üzerinden yine sıfıra sıfır gel dedim. Geldi. Mesela yüze yüz dedik. Buradan sıfıra sıfır tıkladığınızda bir yere gelmiyor. Ama buradan sıfıra sıfır tıkladığınızda merkeze geliyor vesaire. Yani bu basitçe taşıma komutu. Çok kullandığımız bir komut. En, en çok kullandığımız komutlardan biri. İkinci komut ölçülendirme komutu. Ölçülendirme komutunu iki şekilde yapabilirsiniz. Ya ölçüyü değiştirirsiniz ya yüzde olarak ölçülendirirsiniz. Ee, şu tıklıysa eğer şunu yüzde elli yaptığınızda, yani x eksenini yüzde elli yaptığınızda y ekseninde o oranla küçülür. elliye düşür dedik. İki eksende küçüldü yani. Hem genişlik elliye küçüldü, hem yüzde elli küçüldü, hem yükseklik yüzde elli küçüldü. Bunu tıklamazsak mesela yüzde yüz elli yapalım diyelim, büyüt diyelim. Genişlik büyüdü ama yükseklik büyümedi. Yani bu da oranlı olarak arttırmaya, azaltmaya yarıyor. Bu da yine çok kullanılan komutlardan bir tanesi. Ve bir diğeri döndürme komutu. Bir şeyi döndürmek için ne lazım? Öncelikle, öncelikle dönülecek parça lazım ya da çizim lazım. Ve dönme noktası lazım. Neresinden dönecek? Dönme noktasını merkezi olarak belirliyoruz. Burada açı vererek döndürebiliyoruz. Bu açılar da artımsaldır. Yani on açıyla dön dediğin zaman on döner. on derece yaptı şurayı. Bir daha dön. Bir daha on döner. yirmi oldu, otuz oldu, kırk oldu, elli, altmış, yetmiş, doksan derece oldu. Şöyle. yüz seksen derece döndü. Yani burada verdiğiniz açı kadar, tıkladığınız kadar döner. Bu da zaten çok basit. Yine koordinatını da buradan değiştirebilirsiniz. Dediğiniz zaman buradan açı dönme açısını ve dönme koordinatını değiştirebilirsiniz. Tam merkez yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İstediğiniz yerden de dönme komutu ayarlayabilirsiniz. Dönme de basit. Bunu da kullanırsınız. Ve aynalama komutu. Aynalama komutu da bir şeyi, yani adı üstünde aynalama. Tıkladık. Aşağı dedik. Aşağı aynaladı bir tane. İkisine tıkladım. Sağ dedim. Sağa aynaladı. Yani böyle çoğaltma yapıyoruz. Bu şekilde. Ee, diyelim şöyle bir şey çizdiniz. Hemen Şöyle iki tane daire, pardon, iki tane daire çizdim. Ben bunları sürekli çoğaltacağım. Şunun etrafına şöyle bir dikdörtgen çizerim. Ondan sonra bunu aynalama komutuyla şöyle aynalarım. Aşağı aynalarım. Toplu olarak aşağı aynalarım. Sağa aynalarım. Gördüğünüz gibi benim parçalarım çoğalmış oldu. Daha sonrasında istersem dikdörtgenleri silerim, istersen silmem. Ona göre tasarlarım. Yani bu, bu da bu komut da bu şekilde. Ee, bazı çok kullanılmayan komutları anlatmıyorum. Burada da anlatmadığım birkaç komut var. Yine burada da var. Bazı çok kullanılmayan komutları anlatmıyorum. Yani uzun olmasın gereksiz bir şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, Edit Object bölümüyle devam edeceğiz bir sonra.